Şu balık tam burada. Hemen bu tarafta.
Hani nerede balık? Senin hangi balık?
Dur çekme çekme çekme, elleme bir dakika.
Tamam anladım anladım.
Çek şunu. Aytekin abi makine kapağının üzerinden doğru gelsin.
Beş tane oldu, tamam bitti.
Ver ver beş tane ver.
Bakın.
Çekiyoruz abi.
Çekiyor musun?
Apo, e, sağ olun da balık ayıklıyor şu anda. Birazdan ararsın değil mi?
Ee, Sayın Bey, e, balık sezonu, palamut sezonu nasıl geçiyor?
Bu sene abi çok güzel. Allah bereket versin. Bu sene çok bolluk var. Yani balıkçı olsun, e, halk olsun biraz ucuz. Yani ilk kafadan on lira, on iki liraydı. beşe kadar düştü. Yani şi- şimdi yani yine de aynı beş, dört, beş araları filandır.
Şimdi, Peki bu bolluk devam eder mi sizce, nasıl?
Vallahi onu bilemiyorum. Şu anda bol. Yani bu Allah'ın bileceği için abi bir, bir anda terk edebilir, bir anda işi gidebilir.
Şu anda ne kadar balık var tahmini burada?
Şu anda aşağı yukarı iki bin iki bin beş yüz tane kadar balık var.
Bereketli olsun.
Sağ ol efendim, sağ ol. İyi işte, şu anda iyi. Yani durum vaziyet şu anda güzel. Kayıklar zaten denizde av da atıyor. Şu anda yine gündüz gece yani devam ediyor.
Bu akın, bu akın ne kadar devam eder sizce aşağı yukarı?
Bu akın nereden baksan yine abi on on beş gün falan devam edebilir yani.
Geçen senelerde aynısı olmuş.
Geçen seneye
Geç, geçen senelerde şey olmuştu da ablası biraz, yalnız geçen sene biraz yüksek geçmişti. O büyük kırgıların, bu cihazların, cihazları açmasından yüksek geçiydi. Yani bu sene de yalı geçiyor. Bu sene difanacıların senesi. Yani kırgılar tutuyor ama difanacılar kırgıdan daha fazla.
Yani bol bir palamut sezonu yaşayacağız diyoruz değil mi?
Bol. Evet efendim, evet.
Onu, onu sen söyle, bol bir balık.
Bol bir yani sezon yaşayacağız yani bu sene.
Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana.
Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysana. Bir kilo da olur.
Hadi.
Oh bey amca, üç beş kilo alsana, üç beş kilo alsana.
He, big fish. He, fish.